Profesör Doktor İlter Turan, Bilgi Üniversitesi Uluslararası İlişkiler Bölümü öğretim üyesi, kendisi İstanbul stüdyomuzda bizimle birlikte bu karma karışık resmi onunla birlikte yorumlamaya çalışacağız. Hoş geldiniz öncelikle.
Merhabalar.
Şimdi harita var burada. Hızla bir haritadan bakalım, arkadaşlarımızdan rica edelim yakın göstersinler. Söz konusu ateşkes. Rusya ve Türkiye'nin üzerine çalıştığı ateşkes planına göre nerelerde çatışmaların durması hedefleniyor? Arkamdaki harita bununla ilgili bir fikir veriyor. Dolayısıyla yakından görelim arkadaşlar. Ee, DAEŞ bunun kapsamında değil. Nusra değil. E, P Y D değil. Dolayısıyla Fırat Kalkanı'nın odaklandığı Elbap'ta bir şeyin duracağı yok. Bu bunun dışında. E, ya da DAEŞ'e yönelik diğer operasyonlar da durmayacak. E, ama muhaliflerin bulunduğu, muhaliflere yönelik, muhaliflerle rejim güçlerinin çatıştığı noktalarda ateşkes öngörülüyor. Buraya da baktığımızda haritada kırmızı ve yeşil renkleri takip ettiğimizde ateşkesin e, yapılması, tutması umulan e, bölgeleri görüyoruz. Yeşil ve kırmızıyla işaretli noktalarda. Harita böyle de işte hesap uyacak mı? Bu yapılan hesap tutacak mı? Ateşkes tutacak mı Profesör İlter Turan? Ne dersiniz?
Efendim, hesabın tutması pek kolay gözükmüyor tabii. Çünkü e, bu sizin de işaret ettiğiniz bilhassa yeşil bölgeler dediğimiz bölgelerde muhaliflerin egemen olduğu, muhalefetin türdeş bir yapısı yok. Ve bu yapı içerisinde aynı zamanda birbiriyle rekabet içerisinde olan, birbiriyle çatışan unsurlar var. Bunların bir bölümü de her ne kadar DAEŞ olmasa da yine radikal dinci unsurları içeriyor. Ve e, dolayısıyla hani bunların da e, bir anlaşma çerçevesinde e, yeniden barışı tesis etmekte rol almaları pek kolay gözükmüyor.
Peki İran anlaşmanın bir parçası mı ya da ne kadar büyük bir parçası? Özellikle şu açıdan soruyorum. Mesela Halep'teki ateşkes çabalarını takip ettiğimizde e, Rusya ve Türkiye'nin üzerinde çalıştığı o Halep ateşkes planının çok kez sekteye uğradığını e, haber merkezlerine takip ettik. İran'ın talepleri oldu. Mesela Şii köyleri Fua ve Kefraya'da boşaltılsın, ondan sonra Halep'te boşaltılsın dedi. İran'ı bu konuda elini güçlü tutan neydi? İran sahada kuvvetli, rejime destek veren milis güçleri e, onun etkisinde, dolayısıyla kuvvetli. E, Rusya havada kuvvetli. Şimdi ülke geneline yayılması planlanan bir ateşkesten bahsediyorsak İran'ın önemi Burada belli oluyor. Ne kadar bir parçası? İran'la Türkiye mi konuşuyor bu konuda, Rusya mı konuşuyor? Neresinde İran bu işin?
Efendim şimdi İran tabii başından itibaren bu Suriye mücadelesinde kendi açısından ifade edecek olursak bir yatırım yaptı. Şimdi dolayısıyla ortaya çıkacak bir barışın da İran'ın bu ilk müdahaledeki hedeflerine hizmet edecek nitelikte bir barış olması isteği bütün yoğunluğuyla devam edecektir. Dolayısıyla yani bir kere devam edebilir bir barış eğer e, kurulmak isteniyorsa şu veya bu şekilde İran'ın da kabul edebileceği bir e, barış olması lazım. E, zannediyorum taraflar İran'la zaten sürekli temas halinde olacaklardır. Ama her birinin kendi hedefleri de var. Yani şimdi baktığınız zaman Rusya ve Türkiye hani İran'da da iyi geçinmek istiyorlar ama aynı zamanda İran'ın Suriye üzerinde e, geniş bir nüfus sahibi olmasını da arzulamıyorlar. Buna karşılık İran'da kendisi olmadan bir barış kurulamayacağı ve görüşünden yola çıkarak ve şu anda Suriye'deki savaş içerisinde üstlendiği önemli fonksiyonları da belki öne sürerek bir sonucu belirleyici bir rol almak isteyecektir. Tabii yani burada diğer aktörlerin de ne yapacağına bakmamız lazım. Yani çünkü İran sadece Suriye'de aktif olan bir aktör değil. Irak'ta bir rolü var. Şu anda nükleer anlaşma dolayısıyla Amerika Birleşik Devletleri ile ve Avrupa ile işte ilişkiler içerisinde ve bütün bu faktörleri bir arada düşündüğünüz zaman tabii diğer aktörlerin İran'ı ne yönde davranmaya, itmeye çalışacakları da sonucu belirlemek bakımından önemli olacaktır. Ama hani İran bu kadar yatırım yaptığı Suriye'de sadece Esad'a yardım olsun diye bir yatırım yapmış değildir. Siyasi gücünü şu veya bu şekilde muhafaza edebilmek için anlaşmayı kendisinin de kabul etmesi gerektiğini herkese hatırlatacaktır.
Yani İran aslında şu mesajı verecektir. Ben de buraya yatırım yaptım. Türkiye ve Rusya bir takım hamlelerde işbirliği yapıyor olabilir ama ben de buraya yatırım yaptım diyen bir İran'la da karşı karşıyayız bir taraftan.
Bir İran var, evet.
Amerika Birleşik Devletleri için ne söyleyebilirsiniz? Halep Ateşkesi'nde onlardan e, ses yoktu. Bu sefer de görünmüyorlar resimde.
Efendim şimdi Amerika Birleşik Devletleri'nin tutumu ve durumu oldukça ilginç. Çünkü Amerika Birleşik Devletleri Yani Obama'nın göreve geliş dönemini hatırlayalım. O sırada Amerikan kamuoyunda Irak'a girmiş olmanın yarattığı bıkkınlık, belki de pişmanlık bulunmaktaydı. Ve Obama da ben Amerikan askerlerini eve getireceğim vaadiyle seçime girdi. Tabii tek bu faktör belki seçimin sonucunu belirlemedi ama yani vaadi bu istikametteydi. Ve dikkat edilecek olursa Birleşik Devletler daha sonraki dönemlerde de kendi askerini kullanmak yerine hani ittifak ilişkileri veya muhtelif e, formüllerle e, siyasi hedeflerini başkalarının e, askeri gücünü kullanarak gerçekleştirmeye çalıştı. Ve burada e, belki e, bizim pek memnun olmadığımız bir takım gruplarla da ilişkiler kurdu. Tabii kendi askerini kullanmaya hazır olmayan e, ve hani resmi bir devlet gücünü de desteklemeyen bir Amerika'nın şu anda Suriye'de pek de güçlü bir konumda olacağını söylemek mümkün değil. Bununla birlikte hani söz sahibi olmak istiyor. Kendisi muhtelif şekillerde bildiğiniz gibi şeyi destekledi. Suriye'nin kuzeyindeki Kürt bölgesindeki örgütlenmeyi destekledi ve tabii bu Türkiye ile olan ilişkilerinde büyük bir zedelenmeye de yol açtı. Kendisi asker kullanmaya hazır değil. Şimdi de sürecin dışında kalmış gözüküyor. İşte tabii ki iletişim içerisindeyiz diyor vesaire ama sürecin dışında. Bu arada Amerikan seçimlerinin de yeni bitmiş olması ve henüz yeni başkanın da göreve başlamamış olması Amerikan hükümetinin hareket kabiliyetini daha da sınırlandıran değişkenler arasında. Ve bir sonraki başkanın da daha çok belki Esad'ı destekleyebilecek ve Rusya ile birlikte çalışabilecekmiş izlenimini yaratan demeçler vermesi de mevcut Amerikan politikasının inandırıcılığını daha da zayıflatıyor. Yani özetlemek gerekirse şu anda Amerika burada eski önemini koruyamayan bir aktör konumuna itilmiş durumdadır.
Hı hı. Hı hı. Şimdi eski önemini koruyamayan geçiş sürecinde bir Amerika, Türkiye ile birlikte yeni bir hamle yapan Rusya, buraya ben de yatırım yaptım diyen bir İran, bölge fotoğrafını çekmeye devam ediyoruz. Bir taraftan da bir sözlü restleşme.
E, koalisyona, uluslararası koalisyona yönelik eleştirileri vardı Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın ama işte onun altında aslında Amerika'ya mı gidiyor o mesaj diye de düşünüyoruz tabii ki. Hani Y P G ve DAEŞ'e destek verdiklerine dair kanıt var elimizde dedi Cumhurbaşkanı. E, bunun üzerinden de yüklendi uluslararası koalisyona. El Bab operasyonuna koalisyonun destek vermemesi de bir başka tartıştığımız konu. Bunu Erdoğan'a, Cumhurbaşkanı'na söylettiren nedir? Hangi kanıttan bahsediyor Cumhurbaşkanı? Y P G ve DAEŞ dahil örgütlere destek veriyor olduğuna dair bu çıkışı yaptıran?
Şimdi e, tabii bu konuda ancak bir spekülasyonda bulunabiliriz. Somut bilgilere sahip değiliz ama bir ülkenin bir başka gücü desteklediğinin kanıtları arasında o gücün elindeki silahlar bulunmaktadır. Zannediyorum Cumhurbaşkanımız da bunu kullanıyorlar ama bu çok güvenilir bir gösterge değildir. Yani öyle bir dünyada yaşıyoruz ki hani birçok e, silahı birçok değişik kaynaktan şu veya bu şekilde almak mümkün. Hatta yani siz bir yanlış izlenim yaratmak istiyorsanız hani bilmem zamanında bir Latin Amerika ülkesine verilmiş Amerikan silahlarını alıp bir e, örgüte verebilirsiniz ve o Amerika'nın desteklediği izlenimi yaratabilirsiniz. Şimdi dolayısıyla zannediyorum hani bu kanıtlar bir başlangıç olmakla birlikte kesin hüküm vererek müttefiklik ilişkisi içerisinde bulunduğumuz ülkeleri hemen acele suçlamamak daha doğru olacaktır. Zannediyorum biraz aceleci değerlendirmeler yapıyoruz. Bunun da sebebi gerçekten yani Birleşik Devletler'in Türkiye'nin kabul etmediği Suriye Kürtlerine P Y D'ye yardım etmesi Türkiye açısından Amerika'ya büyük bir gücenme ve kızma duygusu yaratmıştır. Ama bu haklı bir duygudur bu. Bununla birlikte yine de müttefiklerimizin eylemlerini değerlendirirken çok sağlam kanıtlara sahip olmamız gerektiği gerçeğini de unutmamamız gerekiyor.
Amerika'ya eleştiri... Evet, Amerika'yı eleştiriyoruz. Amerika, Amerika, kafam, zihnimizde bir Amerika var ve eleştiri de ona yönelik, e, politika da ona yönelik ama Amerika'yı biraz açmak gerekmiyor mu bu dönemde? Geçiş sürecinde olan Amerika mı? Amerika'da ne oluyor şu anda? E, Beyaz Saray'da, bakanlıklarda millet ofisini toparlayıp çantasını toplayıp gitmeye hazırlanıyor bir taraftan da. Muhatap kim şu anda?
Evet.
Hangi Amerika'ya kızıyoruz? Ya da geçiş olursa olsun orada muhataplar belli.
Şimdi,
O, o Amerika mı? Orada ne oluyor şu anda?
şimdi tabii şöyle sizin haklı olarak hani ifade ettiğiniz bu geçiş döneminde hani kimi neyle suçlayacaksınız gibi bir duyguya kapılabilir ama karşımızda sonunda bir devlet var.
Hı hı.
Bu devletin İşte politikasında da bir sorumlu kişiler var ve bir süreklilik aranabiliyor. Ee, tabii Amerikan siyasal yapımı çok karmaşıktır. Hatta yani Amerikan Hariciyesi ile Amerikan Savunma Bakanlığı'nın dönem dönem birbirinden farklı politikalar tercih ettikleri, hatta izledikleri de ileri sürülmektedir. Bununla birlikte hani sonunda izlenen politika Amerikan hükümetinin politikası olmuştur. Yani dolayısıyla biz şey yaparak, yani devletler arası ilişkilerde efendim işte bu sırada başkan değişimi var. Dolayısıyla muhatabı kimdir, sorumlusu kimdir sorusunu sormayız. Yani sorumlusu yine uygulanan politikanın Birleşik Devletler'in devletidir. Ve ama biraz sonra zaten lider değişimi olunca bu politikanın süreklilik arz edip arz etmeyeceğini de anlama fırsatını bulacağız.
Peki o zaman ilginç bir yere geldik. Dediniz ki muhatap Amerikan devletidir. Devlet politikası süreklilik arz eder. E, dolayısıyla da ister geçiş dönemi olsun ister toz duman, burada muhatap devlettir, devletin politikasıdır. Şimdi o zaman e, Amerika'nın devlet politikalarından birisi de Rusya'ya yönelik malum politikaydı. E, Amerikan devleti dediğimiz kurumlar, istihbarat kurumları, Dışişleri Bakanlığı, bütün bu kurumların Rusya ile ilgili bir fikri var. E, bir kere NATO var. E, NATO'nun varlığı ve Rusya'ya yönelik algısı var. Trump yirmi Ocak'tan sonra ne yapacağını daha net göreceğimiz bir Amerikan başkanı olacak ama Dışişleri Bakanlığı için seçtiği isme bile bakarsak işte bir petrol firmasının C E O'su, Rusya ile Putin'le çok yakın e, ilişkileri olan, kendisi de Rusya'ya pozitif mesajlar gönderen bir Amerikan başkanından bahsediyoruz artık. E madem Amerikan devleti, büyük devletler politikalarını sürdürürler, devlet politikasında süreklilik vardır. E o zaman o devlet yapıları Trump'ı da e, törpüler mi? Biz yirmi Ocak'tan sonra ne görüyor oluruz?
Şimdi ben mi kendimi ifade edemedim bilmiyorum, siz mi farklı yorumladınız? Şimdi devletlerin politikası değişmez diye bir şey yoktur. Ben sadece sorumluluğun kime ait olduğu açısından devlete ait olduğunu ifade etmeye çalıştım.
Peki.
Yoksa politika sizin de işaret ettiğiniz gibi değişebilir ve nitekim hani Trump'ın demeçlerine baktığınız zaman ve sizin de işaret ettiğiniz gibi kimleri görevlendirdiğine baktığınız zaman hani Amerikan-Rus ilişkilerinde belki bir değişimin arefesindeyiz.
Hı hı.
Şunu da hatırlamak lazım. <coughs> Pardon.
Yani Amerika Birleşik Devletleri NATO müttefiklerinin de NATO savunmasına ilişkin katkılarını geliştirmeleri, artırmaları gerektiğini ifade etti. Avrupa'nın daha çok kendisini savunması gerektiğini söyledi. Şimdi bu şekildeki değerlendirmelere baktığınız zaman insanın aklına şu geliyor. Yani acaba Trump Putin'le gelin biz bir dünyayı birlikte yönetelim. Bu Avrupalılar zaten pek bir iş yapma becerisi sergileyemiyorlar. Ee, ve bizim de yani belki ilişkileri iyi götürmemizde birçok menfaat var. İsterseniz bir yanda DAEŞ gibi kuruluşların denetim altına alınmasını örnek gösterelim. İsterseniz belki böyle bir ilişkinin Amerika Birleşik Devletleri açısından sunduğu iktisadi potansiyeli göz önüne alalım. Çünkü yani bahsettiğiniz Rex Tillerson Dışişleri Bakanlığı'na tayin ettiği isim büyük bir petrol anlaşması yapmış olan bir isim şeyle Rusya'yla ve şeyin Igor Sechin'in yakın dostu, şeyin başında olan, yani petrol şirketinin başında olan adamın yakın dostu. O Sechin de Putin'e doğrudan ulaşmanın en güvenilir elemanı olarak değerlendiriliyor. Bütün bunları bir araya koyduğunuz zaman yani Amerikan politikasında belki bir değişiklik olacaktır ve Rusya ile daha yakın işbirliği, dünya sorunlarını çözmekte veya denetim altına almakta diyelim, çözmekte demeyelim de Rusya ile işbirliği ve Avrupa'ya daha az önem vermek gibi bir durum ortaya çıkabilecektir.
Hı hı. Aslında az önce sizin netlediğiniz, netleştirdiğiniz noktaya dönecek olursak siz hem devlet politikasının sürekliliğinden bahsettiniz. Ben o soru içerisinde biraz da şuna değinebilmek için sizi öylece yönelttim. Trump'ın Rusya ile daha yakın ilişkiler kurmasına bu establishment dediğimiz Amerikan devleti nasıl tepki verir? Yani devlet politikasını baştan dönüştürecek bir Trump'tan mı bahsediyoruz, yoksa kendisi göreve geldiğinde e, ama işte bu işler biraz da böyle deyip onu da e, daha farklı bilgilerle farklı bir e, politika izlemek konusunda etkilemeye çalışan devlet kurumları mı göreceğiz diye tekrar sorayım.
<laughs> Şimdi tabii her, her ikisine de, yani bakın, eğer tamamen devlet kurumları politikayı belirliyor diyecek olursanız o zaman seçilen başkanın kim olduğunun pek de önemli olmadığı sonucuna varmak gerekecektir. Hı hı. Buna karşılık olaya tarihi olarak baktığımız zaman kimin seçildiği her zaman politikanın ne yönde gelişeceğine ilişkin bazı unsurları da içeriyor. Ve işte Obama geldi. Gerçi Amerikan kamuoyunda da demin ifade etmeye çalıştığım gibi bir dönüşüm olmuştu ve hani daha çok bir Amerikan askerini geri çekme politikası izledi. Yine Obama dönemine bakacak olursak Amerika'nın dikkatini daha çok Pasifik bölgesine kaydırdığını, hatta şu anda belki de imzalanmayacak olan Çin'i denetlemek için geliştirdiği Transpasifik işbirliğini hatırlayabiliriz. Yani bütün bunları gördüğünüz zaman evet, Amerikan e, muhtelif devlet kurumları e, belki politika sürekliliğini ve başkanın hangi sınırlar içerisinde ne yapabileceğini belirlemekte bir uğraş verirken en son tahlilde güçlü bir başkan e, bu kurumlara belki kendisinin düşüncelerini paylaşan kimseleri de atayaraktan yine politikada önemli değişiklikler meydana getirebiliyor. Tabii Trump'ın bir özelliği var. O bakımdan belki söylemiyle bilahare yapacakları arasındaki mesafenin diğer başkanlara nazaran daha fazla olmasını bekleyebiliriz. Trump'ın herhangi bir devlet tecrübesi yok. Trump'ın hiçbir <laughs> tecrübesi yok daha doğrusu. Bu şu da demek aynı zamanda Trump'ın bilgisi de kıt. Sonra hani işbirliği yaptığı kadrolara baktığınız zaman bunlar da genellikle hani bu işte establishment dediğimiz hani Amerikan siyasetinde olağan yeri olan aktörler içerisinden gelmiyor bu kişiler. Ve birdenbire başkanlığa gelince kendisine bir bilgi yağmuru ve bir telkin yağmuru gelecektir. Ve kendisi de bir ihtimal bunların bir miktar etkisi altında da kalacaktır. Böyle olunca da seçim öncesi beyanlarıyla yapacakları arasındaki mesafenin diğer belki başkanlara nazaran daha fazla olmasını bekleyebiliriz.
Hı hı. Ee, yine Türkiye ile Amerika'nın gerginlik sebebi e, Suriye'nin kuzeyinde işte Y P G'ye destek, Türkiye'nin bu tip şikayetleri, Amerika'nın bunu e, işte duyuyoruz demesi ama Türkiye'yi bunu tatmin etmemesi. Dönecek olursak aktif yürüyen bir e, askeri operasyon söz konusu Suriye'nin kuzeyinde Fırat Kalkanı Harekatı. El Bab çok önemli bir nokta. E, Ne öngörüyorsunuz? Yeni bir yıla da giriyoruz. Yeni bir Amerikan başkanı da olacak. Türkiye'nin şikayetleri, koalisyonun mesela şu anda destek vermiyor oluşu El Bab'daki e, harekata. El Bab'da biz ne görüyor olacağız? Nasıl bir uluslararası dinamiğe bakıyor olacağız?
Şimdi ben soruyu daha öteye götüreceğim aslında sizin sorduğunuz soruyu.
Hı hı.
Bir an için El Bab'ın düştüğünü kabul edelim. Yani kim El Bab'ı Ele geçirdi dediğiniz zaman orada da karmaşık bir cevap var. Çünkü Türkiye'nin resmi pozisyonu Özgür Suriye ordusunu desteklemektir. Bizatihi kendisi yani Suriye içerisinde bir fetih hareketi filan yapıyor değildir. Şimdi dolayısıyla El Bab'ın düşmesi bu müzakere süreciyle de bir bakıma yakından ilişkili. Çünkü hani El Bab'ı denet zahiri olarak en azından veya şekil olarak denetleyen güçlerin ve Türkiye'nin hani bu müzakere sürecinde neler isteyecekleri önemlidir. Ama ben hep böyle bir mücadele sırasında kendime çıkış stratejisi nedir diye sorarım. Yani e, çünkü doğru biliyorsam eğer Türk hükümeti bizim orada gidip kalmamızı düşünen bir politika izlememektedir. Nasıl bir politika izlemektedir? Oradan D A E Ş'in temizlenmesi, orada bir Kürt koridorunun kurulmasını engellemek ve ondan sonra geriye çekilmek. Şimdi bunun için e, muhtemelen şeyle bir Esad'la işbirliği yapılması gerekecektir. E, Rusya'nın bu görüşü ne derecede kabul edeceğini de bilmiyoruz. Çünkü hani Rusya e, belki şu anda Türkiye ile birlikte hareket ediyor ama yani bu Kuzey Irak'taki kuruluşların Moskova'da temsilcilikleri var. Yani onların meşru olmayan güçler olduğunu Rusya'da benimsemiş değil. O bakımdan yaklaşımı Amerika'dan çok da e, siyasi bakımdan farklı değil. Hani onları silahlandırıyor mu bilmiyorum.
Moskova'daki P Y D ofislerinden bahsediyorsunuz.
Efendim?
Moskova'daki P Y D ofislerinden, ofisinden bahsediyorsunuz.
Evet, evet. Yani dolayısıyla hani Türkiye'nin meşru olarak kabul etmediği bir siyasal gücü Birleşik Devletler yanında Rusya Federasyonu da meşru bir güç olarak kabul ediyor. Ama meşru bir güç olarak kabul etmesi mutlaka bir koridoru uygun bulması veya desteklemesi anlamına gelmez. Orada zannediyorum hani Türkiye Esad'la daha yakın işbirliğini kabul etmeden bu bölgeden çekilme imkanına sahip olmayacaktır. Ancak Esad desteklendiği ve Suriye'nin bütünlüğü desteklendiği takdirde bizim oradan hani kendi amaçlarımızı da bir miktar gerçekleştirerek çekilmemiz imkan dahiline girecektir.
Evet, çok teşekkür ediyoruz yorumlarınız için Profesör Doktor İlter Turan.
Teşekkürler.
Aslında dedik ki e, bu genel ateşkes planına bakalım, oradan da bölge ne durumda, Suriye dinamikleri ne durumda diye bakalım. Bir taraftan da tabii yılın son günlerinde iki bin on yediye nasıl bir bölge resmiyle giriyor olduğumuzu da bize anlatmış oldu Profesör Doktor İlter Turan. Devam edeceğiz.